23. günün sonunda, pardon 24. günün ikinci etabının sonunda Pendik sahildeyiz. Ve artık adalet arayışına sanat da karışmaya başladı. Zaten buradalardı ama burada olağanüstü bir görüntü var.
Adalet! Hak, hukuk, adalet!
Görüyorsunuz karşıda. Burada da elindeki fenerle adalet arayan Diyojen. Müthiş bir performans.
Ya şu beni bir çekebilir misin rica etsem?
Burada Üç maymunu betimleyen, görmedim, duymadım, bilmiyorum görüntüsüyle performans sergileyen sanatçılar. Herkes hayran buradaki görüntüye. Herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Karşı tarafta da var, onları da göstereceğim size.
Bandala var, düdük var. Hey bandala düdük. Bandala, bandala düdük.
Evet. Bir de karşıdakileri göstereyim. Pardon. Bir adaleti simgeleyen elinde terazisiyle adalet logolarında, görsellerinde çok kullanılan bir görüntü. Gözleri bağlı, elinde terazisi ve kılıcıyla.
Sayın Vekilim.
Bir de karşıda da 3 tane görüntü var. Onları da size göstereceğim.
Pardon.
Elinde mikrofonu, sesi kısılmış konuşmaya. Bir Yüksek yargının AKP Genel Başkanı'nın önünde cübbesini iliklemesini betimleyen başka bir görsel.
Evet, bak şimdi.
Bildiğiniz gibi cübbelerde düğme olmaz. Ama bu bugün Türkiye'de egemen olan üstünler hukukunu anlatan bir.
Hem düğme koymuş hem de öne eğiliyor.
Evet.
Hem de baş eğiyor.
Evet. Hem baş eğen hem de öne eğilen ve düğmelerini iliklemeye çalışan bir tam bizim çay toplayıcısı yüksek yargının görünümü. Başkanım hoş geldin başkanım. Evet, 24. günün ikinci etabını tamamladık. Önce 5,5 kilometre sonra 3,7 kilometre yürüdük. Kamp alanına geldik. Burada bir mola verilecek, öğlen molası. Daha sonra 8 kilometrelik, 8,2 kilometrelik 3. etap yürünecek. Bugün tamamlanacak. Tam Maltepe, Pendik'in bittiği, Kartal'ın başladığı noktadayız. Bundan sonra Dragos'a geçiyoruz. Hedefimiz Dragos. Dragos'tan sonra da Maltepe sahiline gitmiş olacağız.
Evet, şeyleri çektik değil mi efendim?
Çektim.
Bir saniye. Burada gördüğünüz gibi canlı insanlarla ölü adaleti betimlemişler. İnsanlar adaletin ölümünü burada oynuyorlar. Evet. Görmedim, duymadım, konuşmadım diyen bir basın ve bir adalet isteniyor. Burada da evet, ve burada da adaleti arayan, ölmüş olan adaleti arayan canlı bir insan heykeli oynuyor sanatçılar. Evet. Evet. Kamer Genç de arıyordu. Canlı insanlar ölü taklidi yaparak ölmüş olan adaleti arıyorlar. Tebrikler.
Bunlar canlı mı ya?
Bunlar canlı ama adalet ölü.
Duymadım, görmedim, söylemedim. Kör, sağır, dilsiz bir adalet isteniyor.
Biraz daha ileri geleceğim, biraz daha ileri geleceğim. Tamam, biraz daha ileri geleceğim, arayacağım seni tekrar.
Teşekkür ediyoruz sanatçı dostlarımıza. Adalet isteyen dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sanatçı dostlarımıza. Bu da adaleti arıyor Diyojen'in feneriyle. Adaletli günler diliyoruz. Adaletin canlı, insanların da canlı olduğu bir Türkiye diliyoruz. Evet, basını da kör, sağır, duymaz, konuşmaz yapmak istiyorlar. Ama duyacağız, konuşacağız, susmayacağız. Sanatçı dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Gel Şahin. Gel.
Görüşmek üzere. Adaletli günler diliyoruz.